Fetih Gençlik Derneği olarak selamünaleyküm. Fetih Gençlik Derneği olarak mazlum coğrafya Afrika'dayız. Buradaki mazlum kardeşlerimiz, yetim yavrularımız, ilim okuyan talebelerimiz ve çevremizdeki ev sakinlerimiz, mağdur olan, suya ihtiyacı olan ev sahiplerimiz için su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Daha önce de temelini atmış olduğumuz Hz. İbrahim Aleyhisselam su kuyusu hayratını inşallah bu mübarek bayram gününün dördüncü gününde inşallah açılışını yapacağız. Allah-u Teala emeği geçen tüm kardeşlerimize, hayırseverlerimizden razı olsun. Rabbim ne hayır muratlarınız varsa ihsan eylesin. Rabbim sizlere, ailenize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Musibetlerden, kazalardan, belalardan muhafaza eylesin. Rabbim ölmüşlerinize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pir nur, mekanlarını cennet eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Rabbim yapmış olduğunuz hayırları iki cihanda karşınıza çıkarsın. Şimdi buradaki mazlum, yetim, mağdur yavrularımızla beraber siz kıymetli hayırseverlerimiz için dua edeceğiz. Bismillah.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Allah-u Teala sizlerden razı olsun. Kurban bayramınız mübarek olsun. Mazlum coğrafya Afrika'dan selam ve dua ile. Kıymetli hayırseverlerimiz, Fetih Gençlik Derneği olarak bizlere emanet etmiş olduğunuz su kuyusunun hisselerini inşallah temelini gerçekleştirdik. Açılışını da şimdi inşallah kardeşlerimizle birlikte gerçekleştireceğiz. Bismillah. Allah-u Teala sizlerden razı olsun. Sizler buradaki mazlum kardeşlerimizin yüzlerindeki tebessüm, kalplerindeki mutluluk oldunuz. Allah-u Teala hanenizde bereket, mutluluk, tebessüm eksik etmesin. Mazlum coğrafya Afrika'dan Allah'a emanet olun.